Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz baba diyeceğim. Babam içeriği bilmiyor. Yani ne yapacağımızı söyledim ama içeriğin adını biliyor musun?
Bilmediğimiz tatları deneme videosu.
Ben birazcık <laughs> düzelteyim. Şimdi bize babamın şirketinden yılbaşı sepeti gönderdi. Doğru mu?
Evet.
Evet. Şirketin adını vermeyeceğim. <laughs> Doğal olarak. Neyse. Bu şirketten benim <clears throat> sevmediğim yiyecekler de var içerisinde. Yani tercih etmediğim de şimdi yanlış anlaşılmasın. Takipçilerim doğru anlar beni ama diyeyim hani <clears throat> tercih etmediğim, sevmediğim şeyler var içinde. Atıştırmalık sonuçta. Örneğin şimdi <laughs> benim bir anım vardı. Yeşil toplarıyla bilirsiniz. Bundan yemedim. Yeşil topunu yedim ama bakın ben bunu yersem mideniz bulanırsa benim tepkilerimden durdurun, ilerletin ama videoyu kapatmayın. Şimdi mesela böyle video ürünlerimiz var. Şimdi ilk önce ben bundan en sonda bunu deneyeyim.
Nasıl istersen.
Devam edemem. Bundan başlayacağız arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur. Siz biliyorsunuzdur. Babam bunu bilmiyor. Biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyorsun. Çünkü görmüş olması görebilir de ne olduğunu bilmiyordur. Donmuş şeftali jelibon baba. Bunu düşün. Bunun bu şeklini donduruyorlar.
Hı hı.
Bu oluyor. Ben böyle biliyorum. <laughs> Filiz zaten diyor. Neyse. Şimdi bunu yiyeceğiz. Ben bunu yedim. Videomda da var. Güzel. Normal
Şu an soğuk değil ama değil mi? Donmuş yani.
değil tabii ki. Göreceğim baba, açayım. Kokusunu sevecek misin? Ha, çok derini koklaman lazım. Öyle güzel geliyor. Şimdi ilk bir ben yiyeyim. Bunu bölemem baba. Sen de bir tane al içinden.
Oo kocaman. Ben o kadar yiyemem.
Bunu sen... Baba kötü değil. Al bunu al.
Değildir de. Ha, burada
Bekle, aynı anda yiyelim. Ha, tadını biliyorum.
bayağı taş gibi bir şey ya.
Bir şey olmaz, emersin. Ama emme ya. 3, 2, 1. Ye sen, ben gösteriyorum. Emme sus inşallah. Sevmeyecek. Sevebilir şimdi, bilemedim. <laughs> Belli olmuyor.
Fena değil ama niye böyle bir şey yaparlar?
Sonradan güzel oluyor.
Pek anlam veremedim yani.
Çünkü insanlar bunu evde yapmaya başladı.
Hmm.
Hı hı. Ben yapacaktım. <clears throat> Bahsettiğim bunlar. Bunlara kötü diyorlar. En güzelini de bunu diyorlar. Da bunu mesela bu şirket nasıl bunu koyar? Nereden görmüşler?
Yedik geldik. Baba senin puanını bilmiyorum. Kaç veriyorsun bu ürüne? Hızlı söyle.
Çok beğenmedim. 5.
Tahmin etmişim ama ben de söyleyeyim. 6. 5,5 6. Hani durup durup markette görüyorum almam.
Evet.
Olsa yemem. Ay olsa yerim. Olmasa aramam. Jelibon da çok seven biri değilim ama Haribo mesela.
Gidip alınacak bir şey değil yani bence.
Seven de vardır öyle demeyelim.
Evet. Bize göre.
Bize göre.
Bize göre.
Çünkü normal jelibon da babam çok sevmiyor. O yüzden diyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben çok kötü değil. O da çok kötü demez zaten. Çok beğenmedim dedi. Şimdi bir sonraki ürünümüz arkadaşlar yanlış anlamayın ama ben sevmiyorum. Direkt sevmiyorum ürünü. Şimdi babam biliyor ben bunu yediğimde de bir <laughs> anım vardı. Ben çikolatalı çikolataları, ben portakallı çikolataları. Şimdi Haribo'nun portakallı şekerleri olur ya hani şu aralarında portakallar. Onları ayıklarım, babamlar yer. <laughs> O yüzden bunları yemiyorum. O yüzden şöyle bir ayrım yaptık biz. Bu babamın, bu benim. Baba yemem. Değil mi baba? Ayırdık zaten burayı da. Şimdi bunu tatacağım o yüzden.
Evet, ben şikayetçi değilim bu paylaşımda.
Ay o kahve falan aldı. Ben onları sevmiyorum. Biz Nescafeciyiz.
Ya çikolata bahçesi.
Onlar Nescafe zaten. Tamam.
Evet.
Ben mesela Fanta sevmiyorum, ona verdim. Ben Sprite'la kolay aldım da zero onlar. Bunu açıp geliyorum. Basit bir duruma karşı arkadaşlar yanında su bulunduruyorum. <laughs> Çünkü muhtemelen o <laughs> boğazımda kalacak yani. O tadı ben...
Evet.
<clears throat> Baba kokuyor.
Güzel kokuyor ya. Bence. İstersen hiç hiç deneme o zaman.
Arkadaşlar özür dilerim. Tamam babacığım sen elinde bölündü. <laughs> Tamam. Ben bunu ısırayım baba.
Yeme, yeme, yeme.
Kalanı yer misin? Bölünmüyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
<laughs>
Bayılacaksın aslında. Nasıl?
Ya bayılacağım gerçekten. Tamam. Beni izlemesin.
Portakallı çikolata için bütün bakış açın değişti değil mi?
Bana bakma, bana oraya. Görünce kusacağım. Çok değişti.
Daha mı kötü oldu yoksa?
Sen seviyor musun şu anda?
Ben seviyorum yani.
Hala seviyor musun?
Çikolata ile portakal bence çok da uyumsuz bir ikili değil.
Çok da değil, bayağı değil. Sen seviyor musun şu anda?
Evet, ben bunu yerim.
Sana afiyet olsun. Benim yanımda yeme.
Teşekkür ederim. Niye? Onda da mı kötü?
Arkadaşlar ben dişimin arasında kalmış.
Ah,
Ben herhalde bugün gideceğim. Anladınız siz. Olacağım. Ama amin olmayacağım.
Bu ne ya?
<laughs> Ürünümüz bu arada Defne ile çektiğim videomu da izleyin. Orada da ucuz ürünleri test etmiştik. Bir pahalı ürün vardı. Şimdi bunu yiyeceğiz arkadaşlar. Yani ben meyve bar diyor Zübeyir'in. Fındık ezmesi diyor içinde. <laughs>
Bir kabus gibi değil mi?
Ama yaklaş az. Şimdi de kabus gibi diyor babam yiyor yiyor.
Çok canım çekti.
Bu ne?
Oo, güzel görünüyor. Baksana fındık dolgusu içinde bak taşmış.
Bu koklasa
Koklayayım.
ya da dışına sürmüşler.
Aa, bu ne ya?
Rol yapıyor. Baba biraz açıl. Sıcak zaten, daraldım. Açıl az.
Güzel koktuğunu söyleyemem evet.
Söyle bir de baba.
Isır ya ısır.
Isırmayacağım. Isırsam. Bu ne?
Dene dene. Ne?
Ha, söyleme. Hayır baba ye.
Tamam yiyeceğim ha.
Tut. Arkadaşlar.
Hmm.
Allah aşkına doğru şey söyle bak.
Hmm.
Yemeyeyim mi ben?
Bence yememelisin.
Çok mu kötü kusarım?
Bence yemem.
Kusar mıyım?
Kusarsın, gerçekten kusarsın. Ben de kusmak üzereyim. Yani demin ki şeyden donmuş jelibonları nasıl almayız falan dedik.
Dur bir tutar mısın?
Bunu yani
Bunu alma zaten. Bunu niye alırsın aklı olan bir insan?
bunun satılmaması lazım. Yani satışının yasaklanması lazım.
Abartma, insanlar yiyorsa baba ya.
Hı.
Yiyorsanız arkadaşlar.
Bu çok kötü ama çok kötü.
Arkadaşlar. Kokuyor ya. Ay. Tamam bak şimdi. Bir de meyve var diyor. Meyveyle alakası yok bence. Var mı?
Çok kötü.
Tamam bir dakika yiyorum. Baba dur bir bana bak.
Bence yeme.
Yorumuma bak. Bırak onu. Ben gidersem bu arada.
Daha kötü bir şey yemedim. Yani bu tarz. Yemedim. Götür.
Değil mi? Ya ne yaşadık ben hala kapibara gösteriyorum. Bir yorum yapabilir misin?
Demin yediğimiz şey gibi.
Onda 0 zaten de.
Ama sıfır yani, hatta böyle negatif puan bile verebilirim.
İşin arasında gel. Abartma baba.
Sıfır.
Hayır, abartma dediğim bence öyle de videodayız diye abartma.
Yani bunu hani gidip değil almak, bunun için bana birisi bu ürünün parası kadar para verse ben yine almam.
Bu ürünün parası nedir baba?
Yani işte hani ölçülebilir olsun diye söylüyorum.
Ödeme de.
Ne kadar para verilse falan.
Tamam baba. <laughs> Biz şuna geçelim, bu da insanidir diye düşünüyorum.
Oo. <laughs> Deminki arkadaşlar biraz
Hani insanın yiyebileceği bir şeydir diye düşünüyorum. Çünkü diğerini bir insan nasıl yani ve abartma.
o insan için değildi gerçekten. Yok, bir köpek maması gibi bir şeydi.
Abart. Kokusu öyleydi.
Evet.
Kokusu köpek maması gibiydi. Yani hani Belki amacı odur hani. Kötü bir şey demiyoruz arkadaşlar.
Tabii.
Amacı odur dediğim.
Yiyenlere de saygımız var yani. Onu da söyleyelim.
Kesinlikle.
Herkesin damak tadı farklı olur.
Yani mesela hani şöyle düşün. Sen mesela Oreo yiyorsun, onu sevmiyor mesela birisi. O da sana bir şey diyemez. Ben de ona bir şey diyemem çünkü ne alaka hani sevdiği rengi eleştirirsin de yediği şeyi neden eleştirirsin ki?
Ya eleştirilerimizi de dozunda yapmak daha doğru.
Eleştirimiz de yediğimiz şey yine değil.
Evet.
Bir şey diyeceğim, ben bunu da yiyemem. Bu daha kötü.
İki.
Ben bunun kokusuna bir şey yedim.
Aa bu yok bu şey mozaik pasta gibi kokuyor.
Hayır, ne gibi kokuyor biliyor musun?
Hı.
Biliyorum ben bunu.
Bu da mı züberimsi bir şey ya?
Sakın.
Bir ısırayım.
Böyle ısır.
Hmm. Ben beğendim.
Afiyet be. Ya şimdi şöyle 1 milyon dolar verseler yerim. <laughs>
Hmm.
Ama bu yeme artık videoda ya. Öyle. Şimdi ben <clears throat> bunu yemek zorundayız. Videodayız, bunu yiyeceğiz.
Hmm.
Bunu yiyeceğiz. Baba öyle bir şey yok diyemezsin, videodayız. Arkadaşlar ayıp değil mi? Videoda arkadaşlarımıza saygısızlık olmaz. Açtım.
Bu fındıklı mı?
Ben onda 0 veriyorum. Diğerini sen.
Yerine ben benim için 6 puan.
Baba bunu sen yersen.
Evet.
Kokla. İyice kokla. Ama yemeyeceğim diyemezsin. Sen yiyeceksin. Sen Züber'i bayıla bayıla yiyordun. Ben sana hediye Züber almıştım. <laughs> Bu arada birazdan canlı yayın açmayı planlıyorum ben. Babanın haberi yok. Sen de olacaksın canlı yayında. Bunu yiyeceksin ben.
Evet.
Değil mi? Bunu bölebilirsen böl. Ben yemeyeceğim. Böyle dünya yok.
Hmm.
Beğendim deme baba. Video kadraja gir. Kadrajdasın.
Beğenmedim.
Gerçek düşünceni söyle. Video durdurdum da o da koşa koşa gitti bu arada içeri. <laughs> Dedim mi diğer bir öncekine?
Bence yani bu züberin bu daha yenilebilir bir şey de.
Diğeri mi bu mu? Aynı. Ay, ben bunu ama içimde kalır yerim. Babam beni biliyor, biliyorsun. Ben tuttuğumu koparırım.
Ya çok ısırdın ya.
Gözük.
Tuttuğumu kopardım. <laughs> Bak. Gram. <laughs> Tutar mısın? Bak. Gram abartıyorsam ben ne olayım?
Diyorum.
Sen, ay selam arkadaşlar <laughs> diyorum. Şimdi bu üründeyiz. Hadi yine puan. 0 direkt. O kadar yedim.
10 üzerinden 1.
Bir de baba.
1 verdim ya.
Neyine verdim mesela? Şekline mi?
<laughs> Evet, şekline verdim. Güzel yuvarlamışlar.
Ha böyle ne alaka? Üf, şaka yapıyor bu arada. Değil mi?
Yani ben de 0 veriyorum. Bundan ben daha önce yemiş olabilirim bu arada.
Açana kadar asır geçer.
Aslında biraz yanlış bir yöntemle yaptım yani.
Hayır baba, içinde kutu var.
Hı.
Yeah. Bunu
Kopartır mısın bunu?
10.
Kaç?
10 ya. Bu arada 10 tane varmış.
Şundan mı?
2 değil 3'müş.
Hı.
Kutu varmış. Ben onu hesaba katmamıştım. <laughs> Değil mi? Ha diğerim bu mu? <laughs> Sonradan kötü geldi. 4. Ya benim düşüş şaka mı?
Yani fena değil.
At tahılı, at tahılı ne? Bir tahıl gibi bir tat geldi.
Burçak gibi.
Hı.
Yulaf.
Bakıyoruz biz bunu yedik. Ha puan bir öncekine.
7.
6. 4 dedim de. Biz bunu yedik ama önceden yedik. Hatırlıyor musun tadını? Ben hatırlamıyorum.
Umarım portakallı değildir.
Baba deme ya. Ankastrem tutuyor.
Neyi?
Ya deme. Tamam arkadaşlar. Tamam.
Aa.
Reklamda gibi. Ah. Başarılı.
Hmm.
<laughs> Bir tane çikolata kaplıymış. Bay bay. Son ürünümüzü bizi yatıştırsın diye almıştım da bu. Bu. Bunu ve şu anda mutfak tezgahında duran diğer bunun arkadaşını bastırmaya şu kadar yaramaz. Mutfak tezgahına koyduk bu arada diğer arkadaşı. Babam elinde gitti çünkü. Değil mi? Tuvalete gitti. U dönüşü yaptı. Mutfağa dönüp onu bıraktı. Bak şimdi tuvalete gidiyor, tamam mı? Çıkarmayayım. Ve U dönüşü yaptı ona. Elindekini tezgaha bıraktı. Gitti.
Evet, öyle oldu arkadaşlar.
Konuş. Öyle oldu arkadaşlar. Şey var. <laughs>
Ağzımız biraz tatlansın.
Acı bu. Bunu sen açar mısın? Su içeceğim. Şunu açman lazım. Etiketini. Gerçekten o kadar midem bulandı ki su bitti. Canlı yayın açıp canlı yayında da sohbet edeceğiz babamla. Babamın haberi yok bundan. Baba, bunu da söyleyeyim, canlı yayın açacağız birazdan.
Yok babacığım, ben istemiyorum canlı yayın.
Kırdı. Baba ya üf, arkadaşlar.
Tamam, orayı kapak olarak kullanalım işte.
Açılıyor baba, açılıyor. Çantana atsam bunu. Hiç düşünmedim mi ben? İşe başvuralım. Şaka şaka test ettim. Yani baba gerçekten kapağı kırmışsın, ben bunu buradan da o dönüşü yapamam. Bak böyle açılacak.
Evet, şimdi fark ettim.
Gerçekten neden ben sana açtırdım ki? Açtırdım ki. Ağız yıkama şeyine benziyor tadı. Oh.
Ciddi misin?
Ye. Bu böyle süs olarak durabilir anca baba. Senin yüzünden. <laughs> Koyamazsın, yatay açılıyor. Yatay açılmaz.
Keskin bayağı tadı.
Ne sen gurme misin baba sen? Fena değil. Keskin bak. Keskin bak. Arkadaşlar görüşürüz diyelim baba.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Birazdan canlı yayın açacağım. Benim yanımda duracak, o çok katılmaz muhtemelen. Ben canlı yayında olacağım. Sen şaka yapıyorsun. Onu da konuştururum. Konuşur sizle. Videoyu şimdi paylaşmayacağım gerçi ama. Görüşürüz.